Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere A101 markete 27 Ekim Perşembe günü mouse gelecek. Philips'in SPK 7344 numaralı kablosuz mouse'u gelecek. Acaba piyasada kaç para, alır mı alınmaz mı? Müşteri yorumlarına, değerlendirmelerine vesaire bakacağız. Ve sizlere de kablosuz mouse seçtim. Onlara da bir göz gezdireceğiz arkadaşlar. Sizlere de paylaşmış olacağım. Evet, bu tarz videoların devamı için video beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, sesim biraz kısık arkadaşlar çünkü biraz hastayım o yüzden. Evet, şimdi bu mouse arkadaşlar Philips'in SPK 7344 numaralı kablosuz mouse arkadaşlar. 2.4 GHz kablosuz bağlantı var. 10 metre kablosuz bağlantı mesafesi sunuyor arkadaşlar. Pillerle birlikte verilmektedir. Fiyatı 79 lira 95 kuruş. Evet, piyasaya göre güzel bir fiyata sahip. Peki bu mouse piyasada kaç paraya satılıyor arkadaşlar? Bu mouse piyasada güncel olarak 124 lira 90 kuruşa satılmakta. Fiyat grafiği incelediğimiz zaman, 6 aylık grafiğe baktığımız zaman çok da aman aman da fiyat artışı yaşanmamış arkadaşlar. Ama A101 güzel bir fiyata satıyor. Bayağı iyi fiyata satıyor. Ben çok takdir ettim maşallah ki yani güzel. Şimdi hepsi burada en ucuz orada satılıyor arkadaşlar. 124 bakayım. Evet, Trendyol'da falan yoktu, o yüzden onu eklememişim. 124 lira 90. Kullanıcı yorumlara bakalım. Ne diyor acaba? 81 tane yorum var. Evet. Bu kadar ucuz bir fiyat Philips kalitesi alıyorsun. Bir de içinde pil çıkıyor. İlgili satıcı için teşekkürler diyor. Evet, güzel. Büyük kalem pille çalışıyormuş. Güzel. Tamam. Ürün gayet güzel. Güzel güzel güzel. Herkes sonuçta güzel olarak vermiş arkadaşlar. Belki de üzerine konuşmaya gerek yok. Hatta belki bak 13 tane de 1 puan varmış. Neden? Yani neden 1 puan vermişler? Bakalım. Biraz da büyütelim ekranı arkadaşlar. Ürünü 1-2 saat ancak kullanmışımdır. Ondan sonra bir daha kullanamadım. Açarken ışık yanıp sönüyor. Bilgisayara takıyorum, çalışmıyor. Pil değişimi vesaire yaptım, yine olmadı. Philips bu kadar hızlı bozulmamalıydı. Şimdi yenisini sipariş edeceğim. Bak, bu bir üründen memnun kalmaz ise cihaz bozuktur büyük ihtimal arkadaşlar. Memnun kalmış ki bak aynı üründen tekrar alıyor. Bak bu güzel bir, yani güzel ürün oldu burada aslında belli ediyor arkadaşlar kendine. 10 yıllık mouse'um her türlü zeminde çalışırken bu mouse zemin seçiyor diyor. Eğer mousepad'iniz yoksa boşuna satın almayın diyor. Full siyah veya parlak beyaz yüzeylerde çalışmıyor diyor. Hiç marka diye düşünüp almayın diyor. Ucuz diye paranız da boşuna gitmesin diyor. Kalitesi ve işlevsizliği ise yaramaz diyor. Birkaç gün kullandıktan sonra çöpe attım diyor vesaire vesaire. Yani sonuç olarak arkadaşlar fiyatı ucuz mu ucuz kardeş. Ne var, 5 puanı çok verilmiş, çok da beğenilmiş yani ürün arkadaşlar. Adamlar 124 lira vererek bu yorumları yapıyorlar. Sen 70, 79, 90, 79, 95'e kablosuz mouse bulmak <laughs> yani şey yani zor. Bak ben sizlere mesela kablosuz mouse seçtim arkadaşlar. En ucuzu 69.90. Bakın bunun 10 lira daha üstü zaten şu mouse geliyor. Bunun da bakabiliriz. 75 var, sonra zaten 81 böyle artı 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 gidiyor arkadaşlar.
Maalesef bu kablosuz mouse piyasası pahalı. Yani fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ha, bunu beğenmeden ne alınır? Bak az daha ucuz 75 liralık. Bak hatta 2946 tane değerlendirme var yani. Ben direkt ne yaparım biliyor musunuz? Bakarım böyle. Kardeş beğenilmiş mi? Tamam. Yapıştır. Alırım. Yani bakmam yani. Şu bir yorumlara bakmam. Yani olabilir arkadaşlar, bu seri üretimde, bu elektronik cihaz yani bozulabilir. Olabilir yani arkadaşlar. Fiyatı da zaten günümüz ekonomisine göre ucuz. Alın diye demiyorum arkadaşlar. Ben yani piyasaya göre konuşuyorum yani. Ucuz, fiyatı ucuz. Yani ucuza bu kadar. Değişik. Şu an nasıl konuştum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hastayım birazcık zaten. Bir yanlış konuşma yaptığımı düşünmüyorum da. Bu ürünlerin linkini paylaşacağım arkadaşlar sizlere. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.